Merhaba. Sefer Selvi, Evrensel Gazetesi'ne çizdiği karikatürde durumu özetleyivermişti. Neyi kastediyor? Madrid'de yapılan NATO zirvesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö, İsveç Başbakanı Magdalena Andersson ve NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg arasında yapılan dörtlü görüşmenin ardından bir ortak bildiri imzalanmış. Türkiye bu iki ülkenin NATO üyeliğine engel olmaktan vazgeçmiş. <laughs> Daha birkaç hafta önce ben başta olduğum sürece İsveç ve Finlandiya NATO'ya giremez, boşuna zahmet edip Ankara'ya gelmesinler diyen kimdi? Ne oldu peki? Joe Biden'la önce bir telefon görüşmesi, ardından Madrid'de bir saat on dakika yüz yüze görüşme, o engel mengel kalmadı. Tabii insan bilmek istiyor. Bunun karşılığında ne aldı Amerika'dan? Akla ilk gelen Kuzey Suriye ve Irak'ta istediği otuz kilometrelik güvenlik bölgesine yeşil ışık mı? Amerikan yetkililerinin söylediklerine bakılırsa öyle bir durum görünmüyor ufukta. F otuz beş projesine geri dönüş mü? Amerika o kapıyı çoktan kapattı. F on altı satışını kongreden geçirmeye çalışacakmış Biden. <laughs> Yunanistan otuz beşte bize neden on altı? Yahu iki katından da fazla filan gibi bir kıyaslama yapmayacağım. Tersi olsa ne fark eder? Bizim birbirimizin boğazına sarılacağımız savaşta her iki tarafa da silah satıyor. Enayiliğimize doymayalım. Ama bizimkinin dilinin kemiği yok. NATO zirvesi Türkiye için bir zafer olmuştur. Tabii vıcık vıcık yağlı saray medyasının manşetleri de aynı. Ancak teröristlere karşı kesin önlem sözü aldığını iddia ettiği Finlandiya Cumhurbaşkanı Niinistö yalanlayıverdi hemen. Y P G mutabakatta Türkiye'nin istediği gibi nitelendirilmedi. İnsani yardımı sürdüreceğiz. İsveç Başbakanı Magdalena Andersson ise Türkiye ile yaptığımız görüşmede uluslararası hukuka uyacağımızı belirttik dedi. O kadar. Eline sağlık sevgili Zafer Selvi. Ne de güzel özetleyivermişsin durumu. Ben her türlü zırvalığa alıştığım için şaşırmıyorum artık hiçbir şeye.
Sadece ona körü körüne inananlar hiç mi sarsılmıyor bu ziksaklardan, bugün ak dediğine yarın kara demesinden? Ola ki seçim yapılır ve tabii ki kaybederse ister misiniz suçu partisinin üstüne yıksın ve ey AK Parti ne hallere düştün, adın artık AK Parti değil Kara Parti desin. Ve ben bu programın metnini yazarken asgari ücrete yapılacak zammı açıkladı. Asgari ücretliyi enflasyona ezdirmeyecekmiş. <laughs> Gerçek enflasyon yüzde kaç sahi? Yine bugün kamu emekçileri TÜİK'in önünde gösteri yaptılar. Polisle itiş kakış. TÜİK'in sonunda itiraf ettiği yüzde yetmiş beş oranının da yalan olduğunu, gerçek enflasyonun en az yüzde yüz otuz olduğunu tekrarladılar. Bu oran ENAG, Enflasyon Araştırma Grubu'na göre yüzde yüz altmış virgül yetmiş altı. dört kişilik bir aile için açlık sınırı ayda altı bin, yoksulluk sınırı ayda neredeyse yirmi bin lira. İstanbul için ilan edilen enflasyon yüzde doksan dört virgül iki. Bir simit beş lira olmuş. Fransa'da zaten olmuştu ama orada durmuyor. Yakında altı lira olacakmış. Ne olmuş efendim asgari ücret? beş bin beş yüz lira olmuş, yüzde otuz artmış. Peki daha dün meclise sunduğu ek bütçede kendi maaşına istediği zam ne kadardı? Yüzde kırk. Ayda yüz bin liradan yüz kırk bir bin dört yüz elli üç liraya çıkmasını istedi. Garibana yüzde otuz, kendine kırk. Tepkiler üstüne kendi maaşına istediği zammı çıkarttı metinden ama ne gam. Bir yıllık bütçeyi altı ayda deve yapıp meclisten istediği sekiz yüz seksen milyar dört yüz yetmiş dört milyon yedi yüz yetmiş beş bin Türk lirası ek ödeneğin nerelere harcanacağını yine kendisi belirliyor. Ama millet de homurdanıp duruyor. Artık şükretmeyi unuttuk, ayıp ediyoruz zat-ı muhtereme, yani sayın kişiye. Sayın Erdoğan, Sayın Soylu, Sayın Bahçeli, Sayın Kenan Evren, Sayın Gangster falanca, Sayın katil filanca. Mecbur muyum saymaya? Saymayacağım işte. Ya biz manyak mıyız? Neden bir cümle sonra dümdüz gideceğimiz kişilere sayın diyoruz? Sayın bir niteleme sıfatı, o kişiye saygı duyduğumuzu anlatıyor. Bu sözcüğü neden hiç mi hiç saygı duymadığımız kişiler için kullanıyoruz? Bu yaptığımız kendimize saygısızlık değil mi? Bu adeti galiba Ecevit yerleştirdi. Diyordu ki, İngiliz parlamentosunda herkes birbirine sayın dermiş, öyle olunca da kavga falan olmazmış. Gerçekten öyle midir bilmiyorum. Ama bizimkinde herkes herkese sayın deniyor ama az sonra küfürler, yumruklar, gırla. Hadi artık bırakalım bu dil sahteciliğini. Yansız sözcük mü yok Türkçe'de?
Hadi bey demek devrim yasalarına göre yasaklanmıştı, bey paşa ağa ma filan. Ama bay bayan ne güne duruyor? <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki Erdoğan öyle yapıyor zaten. Bay Kemal aşağı, Bay Kemal yukarı. Tabii o bunu aşağılama aracı olarak kullanıyor. Bay Kılıçdaroğlu yerine Bay Kemal diyerek. Yine de siz ona uymayın. Zira suimisal emsal teşkil etmez. Yani kötü örnek örnek olamaz. Farkındaysanız ben kendisine veledim Tayyip diyorum. Neden öyle diyorum? Zira fiziksel olarak ben onun babası olabilecek yaştayım. Hele o ayılıp bayıldıkları erken yaşta evlilik kurbanı olaydım, pekala babası da olabilirdim. Bir baba yavrusuna evladım diye hitap etmez mi? Şefkat dolu güzel bir hitap ama gramer olarak yanlış. Zira evlat çoğul bir sözcük. Çocuklarım anlamına denk. Sözcüğün tekili velet, doğmak kökünden geliyor. Mevlid, tevellüt, velid filan gibi. Yani bir tek çocuğuma evladım değil, veledim demem doğrusudur. Ben de öyle yapıyorum işte. Beğenmiyorsa bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle sözcüğün anlamını değiştiriversin. Biz dönelim başa ve hadi bırakalım artık beş para etmez olduğunu düşündüğümüz kişilere sayın demeyi. Kimseye hakaret de etmeyelim tabii ama vazgeçelim bu sahte kibarlıktan. Bay ve bayan şimdilik soruna yansız bir çözüm. Tabii L G B T I Q A artı bir kişiye ne diyeceğimiz ayrı bir sorun. Bay Soylu'ya kalsa bu sorunu en kestirme yoldan çözecek. Ama şu A B ve A B D yani Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri yok mu? Milletimizi iyiliş etmek için anlaşmışlar, onur yürüyüşü düzenletiyorlar orada burada. Tövbe tövbe tövbe.
Amerika talimat vermiş, Avrupa talimat vermiş. Ne olacak? Biz, la havle ve la kuvvete. Biz cinsiyetsizleştirilecekmişiz. L G B T olacakmışız.
Hadi bir de yavru vatana bakalım. Orada neler olup bitiyor? Aa, bizde mecliste görüşülen dezenformasyon yasasının tıpkısının aynısı orada da gelmemiş mi meclise? Boşuna dememişler aklın yolu birdir diye. Burada aklın değil kurnazlığın yolu maalesef. Kuzey Kıbrıs Barolar Birliği, Yazarlar Birliği, İnsan Hakları Platformu ve Sivil Toplum İnisiyatifi Türkiye'deki emsalleriyle yirmi iki Haziran'da önce bir kapalı devre webinar yaptılar. Bilgi alışverişinde bulundular. Sonra da benzerini yirmi dokuz Haziran'da bu kez canlı yayında tekrarladılar. Buyurun onların toplantısından bir bölümü izleyelim.
Herkese iyi akşamlar e, diliyorum. E, Türkiye ve Kıbrıs'tan, Kuzey Kıbrıs'tan e, sivil toplum örgütü temsilcilerinin e, her iki ülkenin parlamentosunun da gündeminde olan kamuoyunda, daha doğrusu sivil toplum camiasında e, ve hak savunucular açısından sansür yasaları olarak e, ifade e, edilen e, iki ayrı düzenlemeyi e, tartışmak üzere bugün e, bir aradayız. Çok hızlı bir şekilde kim kimdir turunu hazırlayalım. Fatma Hanım, bendeki listeye göre devam ediyorum.
Fatma Bostan Ünsal, Hak İnisiyatifi Derneği, Genel Merkezimiz Ankara'da akademisyenim.
Sibel Güneş ben, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin Genel Sekreteriyim.
Ben de Gazetecilikte Kadın Koalisyonu Araştırma Koordinatörüyüm.
Salih Zeki Tombak, Demokrasi İçin Birlik e, adına buradayım.
Ben Yazarlar e, Derneği'ni temsilen buradayım. Aynı zamanda Uluslararası Pen e, Barış Komitesi Danışma Kurulu'ndayım.
Kıbrıs'ta İnsan Hakları Platformu'nda çalışıyorum. Ee, İnsan Hakları hukukçusuyum.
Burhan Ertür, Yurttaş Girişimi, herkese merhaba.
Düşünce Susuna Karşı Girişim, o kadar.
Öncel Polili, İnsan Hakları Platformu'yla da çalışmalar yapıyorum.
Demeroğlu, ben de İnsan Hakları Platformu'ndanım.
Osman İşçi, İnsan Hakları Derneği'nden.
Hikmet Adal, e, Bianet nokta org e, gazetesinden.
Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu KESK Yürütme Kurulu, Varol Öztorun.
Fezile, söz sende.
Bizim burada yaşadığımız e, son özellikle birkaç aydır yoğunlaşan, e, önce bu protokolle, e, mali işbirliği protokolü dediğimiz protokol az önce yine bahsi geçen ve daha sonrasında da yine eş zamanlı olarak gündemimize getirilen üç tane yasa değişikliği önerisi. Bu üç öneri e, müfsidane yayınlar, özel hayatın korunmasına dair yasa ve fasıl yüz elli dört ceza yasamız. E, ve bu üç yasa değişikliğinde aslında e, getirilmeye çalışılan şeye temelde baktığımız zaman özellikle bunu e, geçirmeye çalışan siyasi e, siyasilerin söylemlerine de baktığımızda, yasa değişiklik gerekçesine de baktığımızda e, öncelikle sosyal medya kullanımına dair ciddi bir e, ciddi bir kendi e, açılarından bir önlem olduğu söyleniyor bu. Yani aslında sosyal medyada yapılan paylaşımlar öncelikli olarak bir sorun olarak algılanıyor. Bunun yanında Cumhurbaşkanı'na özellikle hakaret, aşağılayıcı e, ifadelerde bulunmak, fakat bununla da e, yetinmiyor bu geçirilen, e, getirilen yasa değişiklik önerisi. E, hoşnutsuzluk yaratmak gibi böyle e, oldukça e, geniş, ne olduğu herkese göre değişebilen sub, subjektif e, kavramlar ceza yasasının içine e, konulmak e, isteniliyor. Bu bizce çok fazla tehlikeli. Bunun dışında da yine devletin ve Cumhurbaşkanı'nın özelinde bir koruma, e, daha üst bir koruma, şimdiki yasal mevzuatın e, sağladığından daha sıkı bir koruma bizim meclisimize gelmişti, ivediliği alınacaktı.
E, fakat yirmi dört saatlik bir eylem çağrısı yapıldı. Özgürlük için yirmi dört saat isminde Kıbrıs'ta. Kararı çok etkili oldu diye düşünüyorum. Ve şu anda bu ivedilikten vazgeçildi.
E, iki bin on yılından itibaren başlayan tutukluluklar, e, gözaltılar, kapatılan yüzlerce yayın organı, bine yakın gazeteci geldiğimiz noktada cezaevine girdi. E, yine e, kırk meslektaşımız e, cezaevinde, on iki bin gazeteci işsiz kaldı. Türkiye'deki işsizlik oranının e, iki katından fazla bizim alanımızdaki işsizlik oranı. Bu insanlar, bu on iki bin insan yetişmiş, Türkiye'de alanında uzman habercilerdi ve Türkiye'nin hafızalarıydı. Bu meslektaşlarımın işsiz bırakılması Türkiye'nin hafızasının silinmesi meselesinin de bir parçası haline geldi. Devam eden erişim engelleri, mahkeme kararı olmadan yayın e, yasakları dahil olmak üzere internette de şu an e, birçok e, kamu yararına, iktidarın olmayan faaliyetleriyle ilgili her haber siliniyor. Meslektaşlarım da yeniden, yeniden, yeniden e, yüklüyor. Tabii ki iktidar ve iktidar ortaklarının gazetecilere hakaretten ve hedef göstermeden sorumlu başkan yardımcıları var. Meslektaşlarımızı düzenli olarak hedef gösteriyorlar. Ertesi gün evlerinin, iş yerlerinin önünde arkadaşlarımız saldırıya uğruyor. En son e, biliyorsunuz e, Güngör Aslan Kocaeli'de bir meslektaşımız e, gene bir e, siyasetçilerin de içinde olduğu bir hukuksuzluğu, yolsuzluğu haberleştirdiği için öldürüldü. E, ve Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Basın Müzesi'ne öldürülmüş altmış yedinci gazeteci olarak maalesef fotoğrafını astık. Böyle bir e, karanlık e, sürecin içerisinde mücadelemizi sürdürüyoruz.
Muhtemelen kısa süre içinde Türkiye'den Kıbrıs'a bir gözlemci heyet gidecek. İzlemeye devam edeceğiz. Programımızı her hafta olduğu gibi bizim için hapiste yatan sevgili Osman Kavala başta olmak üzere tüm düşünce suçlularına, başta Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ olmak üzere seçilmiş milletvekillerine, belediye başkanlarına ve H D P kadrolarına sevgi ve saygılarımızı yollayarak kapatalım. Hoşça kalın bu koşullarda kalabildiğiniz kadar.